Acaba Minnoş'u doyurdu mu? Karamel, karamel. Bir dakika geliyorum. Misafirlerin gelmesine 10 dakika kaldı. Şöyle geç istersen bir şeyler söyleyeceğim. Doyurmadın mı Minnoş'u? Doyurmaz olur muyum? Doyurdum, doyurdum. 10 dakika kaldı değil mi? Evet, hatta belki şimdi gelenler bile vardır. Aynen. Burada mı beklesem ben? İstersen sen geç, ben beklerim. Çocuklara açıklama zamanı geldi mi? Arkadaşlarını görünce anlarlar zaten. Sanmam. Bence gelmedi daha. Öyle mi dersin? Bence de. Eyvahlar olsun. Mumları yerleştirmeyi unuttuk odaya. Ah ah. Nasıl oyalayacağız şimdi? Onlar yemek yiyor. Sen onları oyala. Sen iyi kandırıyorsun. Ben de mumları taşıyayım. Biraz ağır olabilirler. Yatak odasındakini de götür. Peki. Çocuklar. İlk önce sarı mumu alayım. Az önce kırmızıyı da götürdüm. Kim minnoş uyuyor mu? Uy minnoşum. Uyu bakalım sen. De yeşili alalım. Minnoş da itelim. Tamam. Ben doğum günü diye buna derim işte. Müthiş. Şimdi kapı çalar. Ben bakarım. Misafirler geldi. Hoş geldiniz. Hemen koşa koşa görünmeden karşıdaki odaya geçin. Peki. Hediyenizi de alın. Tamam. Çocuklar biraz yavaş olun. Doğum günü partisi ya, hemen koştular. Sizinkilerin daha haberi yok mu? Ne olsun, şimdi boş odaya gelin oyun oynayacağız diyerek böyle sürprizi göstereceğiz. Siz de buyurun içeri, son siz oldunuz. Teşekkürler. 3 çocuk annesi olan da var benim gibi.
Çocuklar hadi boş odaya gelin, oyun oynayacağız. Tatlım sen de gel. Geliyoruz. Hemen mumları yakalım. Peki. Ben hemen yakayım. Geliyoruz. Hadi gelin çocuklar. Ben önden geçeyim. Şuradan geçebilir miyim? Teşekkürler. Gelin çocuklar. Geldik. Aa, inanmıyorum. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Türkçe'ye geçebilir miyiz lütfen? Tamam. İyi ki doğdunuz ikizler. İyi ki doğdunuz ikizler. İyi ki doğdunuz, iyi ki doğdunuz. İyi ki doğdunuz ikizler. Tebrikler. Anneler burada çocuklar eğlensin isterseniz. Gelin siz salona geçin. Şuradan hemen arkadan geçebilirsiniz. Ben buradan kolaycına geçeyim. Ben de. Gelin buradan buyurun. Ay düştüm. Biraz yavaş olur musunuz? Ben de burada çocuklara göz kulak olayım. Hadi çocuklar geçsenize. Ah çok mutluyuz babacığım. Demek bütün gün annem bu yüzden oraya gelme, şuraya gelme. Evet çocuklar. Bugün de böyle oldu. İyi ki doğdunuz. Gel kardeşim. İyi ki doğduk biz. Sizlere de çok teşekkür ederiz. Ne yaptım? Heyecandan bütün arkadaşlarımı düşürdüm. Önemli değil, bugün sizin gününüz. Evet, bugün bizim günümüz. Özür dileriz yine de. Umarım çok eğleneceksiniz. Nice yıllara, nice kutlu yaşlara. Kaç yaşına girdiniz? İkimiz de 5 yaşına girdik. Çak kardeşim. Evet. Anaokulu bırakmaya bir adım daha yaklaşıyoruz. Ben de 6 yaşındayım. Bir sene sonra okula başlayacağım. Ben de 5 yaşındayım. Ben de 3 ay önce girmiştim. Evet, biz de senin doğum gününe gelmiştik. Hadi çocuklar yiyeceklerinizi yiyin. Sonra da hediyelerinizi açacaksınız. Peki babacığım. Çok doyduk. Pekala. Durun bakayım. Ben şunu kaldırayım. Yememişsiniz bile pastayı çok fazla. Neyse. Şimdi biraz diklenin hediyeleri açacağız. Biz açacağız. İkinize ayrı hediye gelmedi çocuklar. Kavga etmeyin. Tamam. Herkes şöyle sıraya dizilsin yan yana.
Ay düşüyorum ben. Düşmeni gerektirecek bir şey yok bence. Hepimiz yere yığıldığımız için çok doyduk. Çok normal. Biz buraya geçeceğiz. Ay. O kadar çok doyurucu şeyler vardı ki yere yığılmamak mümkün değildi. Kesinlikle. Oh, daha bir sürü kişi var. <laughs> Ben de şuradan geç. Tamamdır. Artık hediyelere bakabilirsiniz. İlk hediyeyi ben getirebilir miyim kardeşim? Sonraki hediyeyi de ben getireceğim ama. Tamam. Sonuçta ikisi de ikimizin. Ben buna bayıldım. Çok güzel. Bunu 3 kişi aldık. Çok teşekkür ederiz. Bu ne için? Gökkuşağı serisi minişleri ve tabii onlardan bazı kişiler olan bizleri de unutmaman için bir hatıra aldık. Evet, bunda en büyük payı olan benim. Çünkü bunu özel yaptırdım. Gerçekten çok güzel. Ve o senin renksiz halinde gizli bir arkadaş işareti. <laughs> Gizli arkadaş işareti neymiş ya? Dalga geçme. Tamam. Yani komik geldi. Evet, çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Ben bayıldım. Sizi asla unutmayacağız. Bunu böyle koyalım. Diğerini de ben getiriyorum. Ben şu halıyı istemiyorum. İtelim. Evet. Hemen hediyeyi getireceğim. Şunu alayım. Bize gitar alınmış. Çok güzel. Müzik kursuna gittiğinizi öğrenince aldılar. Biz ikimiz aldık o gitarı. Hangi ikiniz? Tabii ki biz ikili. Ben okulda duymuştum sizin ne kadar gitar çalmak istediğinizi, müziğe ne kadar yani şey olduğunuzu, ilgi gösterdiğinizi duyunca biz de kankiştomla gitar almaya karar verdik. Çok teşekkür ederiz. Aa, bu halı ne biçim bir şeymiş. Evet, ben de bu halıda hiç duramadım. Yok çocuklar, bu halı gökkuşağı serilerine istemiyor sanırım. Halı bile gökkuşağı serisi nasıl bizi istemiyor? Nasıl? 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 Ben bu halıyı hiç sevmedim. Her neyse, hediyelere bakın çocuklar. Ben alıyorum. Evet. Bize de radyo alınmış yine. Yine müziğin bir parçası. Buradan şarkı açarak biz de gitarla eşlik edebiliriz. Evet, müthiş. Diğerini ben getireyim.
Test kitabı alana teşekkür ederiz. Test çözmeyi çok seviyoruz. Kaç test var? 30 test var. 30 test var. 15 test ben çözeceğim. 15 test de ben. Tamam hadi. Buna da ben bakacağım. Çok güzel bir yuva. Bir tane daha var. Ben bunu istiyorum. Ben de bunu istiyorum. Çok güzeller. Burası zaten boş odaydı. Siz bunu planlıyordunuz babacığım. Doğum gününüz olsun. Ondan sonra da burayı sizin odanız yapacaktık. Ama biraz tadilat lazım. Sanırım uzun zaman burası sizin odanız olmayacak. Neyse son bir hediye kaldı. Çiçek. Müthiş bir çiçek hem de. Bu hediyeler için sizlere çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Rica ederiz. İyi ki doğdum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederiz. Acaba izleyicilerimizden de bizim doğum günümüzü kutlayan var mı? 5 yaş doğum günümüzü. Kutlamadıysanız da şimdi kutlayın. Benim doğum günüm bugün. Benim. İkimizin kardeşim. Evet, ikimizin de doğum günü bugün. <laughs> Her neyse şimdi ne yapacağız? Şimdi oyun oynayayım bakalım. Ne oynayalım? Yemek yendi, hediyeler açıldı. Sıra oyunda. Biraz oyun oynayıp gidecekler herhalde değil mi? Yani burada yatacak halleri yok evladım. Zaten niye burada yatacak halleri olsun? Çocuklar hediyeler açıldı mı? Hadi oyun oynayın bizim yanımızda. Açıldı, geliyoruz yanınıza.